Cumhurbaşkanı Doğu Akdeniz mesajları çok önemliydi ama konuşmasının sonunda kurduğu cümleler tüm gözleri Cuma gününe çevirdi tabii. Az önce dinlediniz, büyük bir müjdenin haberini vereceğim dedi Erdoğan. Türkiye'de yeni bir dönem başlayacak diye de ekledi. Tabii merak arttı ama en ufak ipucu da vermiş değil. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da aynı salonda Cumhurbaşkanı'nın yanındaydı. Gazeteciler müjdeli haberin detaylarını öğrenmek için doğal olarak hemen harekete geçti. Bakan Albayrak'a sordular. Bakın o nasıl yanıt verdi.
Şunu çok net söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel haberlerle Türkiye inşallah daha mutlu, umutlu ve güçlü bir şekilde geleceğe uyanacak diyorum. Ha. <laughs> Şimdi konumuz açılıştan müjdeye mi geldi? Cumhurbaşkanımız dedi. Hakikaten Türkiye için bir eksen değişikliği, bir değişim ve dönüşüm noktasında önemli bir süreç olacak bu. Önemli bir haber olacak. Onun için Cumhurbaşkanımızın söylediğinin ötesine bir kelime daha söylemek doğru olmaz. Cuma'yı bekleyelim. Biraz meraklanalım. Türkiye açısından inşallah çok güzel günler, çok daha güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Siz yeter ki doğru iş yapmaya, doğru hedeflerle, doğru adımlar atmaya devam edin. Sonuç her alanda, her anlamda gelecektir. Yeter ki bu topluma, bu millete inandığımız sürece inşallah çok daha güzel günler ülkemizi bekliyor diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.